سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي.
Birbirlerine sabrı tavsiye ederler. İşte bu dördüncü madde kardeşler önemli maddedir. İlk üçünün meydana gelmesi için bu dördüncü madde önemlidir. İman etmek için sabır lazım. Amel etmek için sabır lazım. Davet etmek için sabır lazım. Sabretmek için de sabır lazım. Şimdi iman eden bir adam nasıl iman edecek? Herhalde Allah Azze ve Celle ona direktmen kafasına, beynine bütün akideyi yerleştirmeyecek. Kur'an okuması lazım değil mi? Kur'an okuyor. Bir ayet-i kerime okudu, hemen kapattı. Sıkıldı, sabretmedi. Asla bu Kur'an'ı okuyamaz. Sabredemediği için öğrenemez. Buhari okuyacak bir sayfa, sıkıldı. Ve bir insan sabırlı olmasa, bir yerde tevhid anlatılsa, nasıl bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, bir gün katılıyor, iki gün daha bakıyor ki bıkkınlık başlıyor, geri durayım diyor. Çünkü sabır yok. Sabır ehli olmayan insan imanı öğrenemez. Hiçbir şekilde imanı öğrenemez. Çünkü iman ehli olabilmesi için okuması, anlaması, öğrenmesi gerekir. Dinlemesi gerekir. Bu da sabır isteyen bir meseledir. İkincisi salih amel. Salih amel tüm hayırları işlemek, tüm masiyetlerden uzak durmaktır. Sabah namazı zordur. İnsan sabah namazına nasıl kalkacak eğer sabırlı olmasa? Bir gün, iki gün, üç gün ne zamana kadar? Ne zamana kadar sabah namazı kılacağız? وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki sabredeceksin. Canını Allah'a teslim edeceğin güne kadar sabah namazı kılacaksın. Zordur evet. Sabır lazım. Sabırla sen bu makamın, bu mevkiye ulaşırsın. Yatsı namazı. Çalıştın çalıştın gün boyu yoruldun. Gideyim yatayım sabaha kadar yatsı namazı kaçtı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İnne ethqala salati alel münafikin salatul fecr ve salatul işa. Münafıklara en ağır namaz sabah ve yatsı namazıdır. Çünkü sabırları yok. Allah'a iman yok ki sabır olsun, bu namazı ne için kıldığını bilsin. Bir cennete iman etmiyor ki onun için bu namaza sabretsin. Bir cehennemden sakınmıyor ki onun için bu namazı terk etmekten korksun. Nasıl sabredecek? Sabretmesini gerektirecek bir şey yok ortada. Allah'ın cennetini ve cehennemini bilmiyor ki ona inansın ve sabretsin. Peki kardeşler, biz zinada nasıl uzak duracağız eğer sabırlı olmazsa? Erkeklerin içinde kadınlara bir meyil var, kadınların içinde erkeklere bir meyil var. Bu meyli biz nasıl keseceğiz? وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın ayetiyle. Bu ayeti söyleyen, bu sözü söyleyen Allah'tır. Ve bu Allah Azze ve Celle cennetin ve cehennemin sahibidir. Bunlar bizi geri vites attırıyor bize. Uzak durmamıza sebebiyet veriyor. İnsanoğlu malı çok seviyor. İstiyor ki yeryüzündeki bütün mallar onun evinde toplansın.
Bu mal nasıl geliyorsa gelsin. Allah Azze ve Celle haram kılmasa faize yönelir. وَلَا تَأْكُلُوا الرِّبَا. Faiz yemeyin. Allah Azze ve Celle emretmese, haram kılmasa yetim malına yaklaşacak. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ. Yetim malına yaklaşmayın. Allah Azze ve Celle haram kılmasa hırsızlığa yönelecek. Paranın kendisine toplanması için. Nasıl bunu yapacak kardeşler sabırlı olmasa? Onun için sabır lazım. Sabır şart. Aksi takdirde insanın amel işlemesi mümkün değildir. Üçüncüsü davet. Bu daha zordur. Zamanımızda davet sabırsız asla mümkün olmayan bir ibadettir. Asla ama asla mümkün olmayan bir ibadettir. Çünkü davet yaparken bir insan bela ve musibetlerden uzak durması imkansızdır. Bela ve musibetlerin onun başına gelmemesi imkansızdır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de peygamberi peygamber olarak ilan ettikten sonraki ayet-i kerimede davetten bahsediyor. Ya eyyühel müddessir, ey müddessir, örtüsüne bürünen peygamber. Kum, kalk, feenzir, uyar, ve rabbeke fekebbir, Rabbini tevhidle yücelt, Rabbini tazim et, ve thiyâbeke fetahhir, elbiselerini temiz tut. Yani şirkten amellerini arındır. Ve ruzze fehcur, putlardan, putçulardan uzak dur. Ve lâ temnun testekfir, daha fazlasını bekleyerek iyilik yapma. Veyahut da iyilik yaptıklarını başa kalkışma. Ve li rabbike fasbir, Rabbin için sabret diyor. Rabbin için sabret diyor. İlk inen surenin ilk inen ayetinde Allah Azze ve Celle peygambere sabır talkininde bulunuyor. Niye? Çünkü acı dolu günler seni bekliyor. Vahiy varsa, Kur'an inecekse o zaman musibetler geliyor demektir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Estaizu billah İnna nahnu nezzelna aleykel Kur'ane tenzila. Ey peygamber, senin üzerine Kur'an'ı bir indirmeyle indirdik. Kur'an indirilmesi nimet değil midir kardeşler? Nimete ne yapılır? Şükredilir. Kur'an yeryüzünde en büyük nimettir. Vahiy en büyük nimettir. İnsanı hayvani bir yaşantıdan kurtaran nimet vahiydir. Vahiy nimet olduğu için nimete şükredilir. Allah diyor biz senin üzerine Kur'an'ı bir indirmeyle indirdik. Fasbir li hükmü rabbik. Rabbinin hükmüne sabret. Kur'an'ın indirilmesiyle Rabbinin hükmüne sabretmek ne alaka? Büyük bir alaka var kardeşler. Kur'an inerse Kur'an'ın içindeki ayetlerden dolayı toplumlar, milletler, devletler ikiye ayrılır. Bu Kur'an'ın ayetlerini anlayan, fehmeden, seven ve hayatına tatbik edenler, Kur'an'ın ayetlerinin kendilerine ağır geldiği ve ayetlere muhatap olmayı istemediği ve dolayısıyla Kur'an'dan uzak duran insanlar. Bunlar Kur'an'dan uzak durduğu için de Kur'an da durmadan onlara saldırıyor.
Durmadan onlara saldırıyor. Bir faizciye saldırıyor, bir zinakara saldırıyor, bir yetim malına hiç kimseyi bırakmıyor. Herkese saldırıyor. E sen bu ayetleri okuyunca faizci sana düşman olacak. Bu ayetleri okuyunca zinakar sana düşman olacak. Bu ayetleri okuyunca yetim malını yiyenler sana düşman olacak. Bu ayetleri okuyunca namaz kılmayanlar sana düşman olacak. Dolayısıyla sana karşı artık entrikalara başlayacaklar, hilelere başlayacaklar. Kirli propagandalara başlayacaklar. Şu sakallılar var ya şu sakallılar, şu IŞİD'çiler var ya şu IŞİD'çiler, şu selefiler, şu vahabiler başlayacaklar isim vermeye. Başlayacaklar isim vermeye. Halbuki sen kendini sadece Müslüman olarak isimlendirdiğin halde. Huve semmâkum bil müslimin. O Allah'tır ki sizi Müslüman diye isimlendirmiş. Biz İslam'ı benimsemiş bir kitleyiz. İmanı benimsemiş bir kitleyiz. Tevhidi benimsemiş bir kitleyiz. Ve benimsediğimizi toplumla paylaşıyoruz. Ama adam senin bahsettiğin Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden rahatsız olduğu için sana saldıracak. İşte bu da Allah'ın yeryüzündeki sünnetullahıdır. Kirli insanların temizlere saldırması yeryüzünde Allah'ın sünnetullahıdır. İşte sen de bu Allah'ın bu hükmüne sabret. Biz senin üzerine Kur'an'ı indirdik. Fasbir li hükmü rabbik. Rabbinin hükmüne sabret. Ve la tuti' minhum âthimen ev kefûrâ. Onlardan asi olanlara, günahkarlara ve kafirlere itaat etme diyor Allah Azze ve Celle. Biz de bunu söylüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin kitabını hiçbir şekilde itiraz etmeden kabullenip hayatımıza tatbik edeceğiz ve hiçbir şekilde asilere, kafirlere, günahkarlara da itaat etmeyeceğiz. Ve bu uğurda da Allah'ın gösterdiği şekilde sabredeceğiz. Ta ki Allah'ın bizden görmek istediği şeyi görene kadar. Allahu alem ve alem.